Herkese merhaba. Bu ders videosunda belirli integralin bazı özelliklerinden bahsedeceğiz. Bütün özellikleri bu videoda veremeyeceğiz. Çünkü ileride bazı teoremler ve bazı önermelerden sonra değişik özellikler vereceğiz. Videolar geldiğinde, yeri geldiğinde bunlardan da bahsetmiş olacağız. Ama burada temel özelliklerinden bahsedeceğiz. Şimdi elimizde iki tane Riemann integrallenebilir, AB aralığında Riemann integrallenebilir fonksiyon var ve bir tane k reel sayımız var. Birinci özelliğimize bakalım. Diyor ki bize f fonksiyonu bizim Riemann integrallenebilirdi. Bunu bir reel sayıyla ya skalerle çarparsam bu ikisinin çarpımından oluşan fonksiyon da Riemann integrallenebilir bir fonksiyon ve bu ikisinin çarpımından oluşan fonksiyonun Riemann integralini şöyle hesaplayabilirsin. Buradaki sabit sayı vardı ya, bunu dışarıya atabilirsin diyor. Güzel, süper bir özellik. Skalerle çarp, yani sabitleri dışarı alabilirim. Yani x değişkenine bağlı olmayan her şeyi dışarı atabilirsin. Güzel. Çok kullanacağımız bir özellik. İkiye bakalım. İki tane AB aralığında Riemann integrallenebilir fonksiyonu toplarsan bu ikisinin toplamından oluşan fonksiyon da Riemann integrallenebilir. Ayrıyeten Riemann integralini hesaplarken şöyle hesaplayabilirsin. F artı eksi, yani artı da olur, eksi de olur, problem değil. X dx'i şöyle hesaplayabilirsin. Önce F'yi al, sonra G'yi al. Bunları şu aradaki işareti de artık artı mı eksi mi bilmiyorum, buraya koy. Çok kullanacağımız özelliklerden ikincisi lineerlik özelliği. Dikkat ederseniz bu belirsiz integralde de vardı. Birinci özellik belirsiz integralde de vardı. Peki çarpım yok mu? Hemen ona geçelim. F çarpı G. Şimdi şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bunu sözeli olarak söyleyelim. İleride zaten olmadığına dair örnekler vereceğiz. Eğer F Riemann integrallenebilirse bu aralıkta, G de Riemann integrallenebilirse çarpım da Riemann integrallenebilir. Fakat integral F eşit olmayabilir integral G, pardon. Şöyle yapalım. İntegral F çarpı G eşit olmayabilir integral F çarpı integral G. X'lerini yazmadım kısa olsun diye. Yani bu her zaman sağlanmayabilir. O yüzden bu özelliği vermedik şimdilik ama şunu akılda tutun lütfen. 3'e bakalım. C, AB aralığında bir reel sayı olmak üzere. Bu özelliği çok kullanışlı. Sıkça da kullanacağız. Adam diyor ki AB aralığında bir tane C var. AB kapı aralığında bir C var. Sen integral hesaplamak istiyorsun. A'dan B'ye fx dx hesaplamak istiyorsun. A'dan B'ye kadar hesaplayacaksın. Adam sana şunu diyor. Ya kardeşim diyor, sen A'dan C'ye hesaplayabilirsin. Geldin A'dan C'ye. Burada dinlendin mi, yoruldun mu, artık ne yaptıysan sonradan C'den B'ye gidebilirsin. Problem değil. A'dan C'ye, sonra C'den B'ye. Sonuçta nereden nereye gitmiş oluyorsun? A'dan B'ye gitmiş oluyorsun. Bunu da bu şekilde söyleyebiliyoruz. Yani aralığımızı alt aralıklara parçalayabiliyoruz.
Bu özelliğimize bakalım. Her x eleman AB için fx küçük eşittir gx'e. Yani fx her zaman gx'in altında kalıyorsa integraller içinde aynı sıra korunur. Yani her iki taraftan integral aldığında, bu özellikteki fonksiyonlar için her iki taraftan integral aldığında bu da korunur. Her x eleman AB için fonksiyon pozitifse buradaki aralık için integral altında demin ne dedik? Sıra korunur. Aslında yukarıdaki özellikten bu özellikle çıkardı. Şurasını sıfır fonksiyonu olarak düşünürsen sıfırın integralinin sıfır olduğunu tabii hesaplanabilir ama biz onu vermedik herhalde. Sıfırın integrali sıfırdır. Onu da birazdan söyleriz. Fonksiyon pozitifse integrali de pozitiftir. Negatif olmayandır pardon. A'dan A'ya fx dx sıfırdır. Bunu daha önceden söylemiştik. A'dan B'ye fx dx, bakın arkadaşlar bunu çokça kullanacağız. A'dan B'ye fx dx. Burada sana şunu söylüyor. Şuraya şöyle diyelim. A'dan B'ye gideceğine B'den A'ya gidebilirsin. Yani integralin sınırlarını değiştirebilirsin. Fakat bir tane ne derler? Bunun bir bedeli var. Bedeli ne? İntegralin önüne eksi alacak. Son özelliğimize bakalım. Fonksiyon sınırlı ise <clears throat> tabi burada fonksiyon sınırsız ise sonsuz çıkma durumu olduğu için pardon <clears throat> sonsuz çıkma durumu olduğu için hani o durumu ekarte etmek istiyorum. Fonksiyon sınırlı ise bir fonksiyon integrali küçük eşittir. Buradaki arkadaşlar integralin mutlak değeri için konuşuyorum. Buradaki mutlak değer şu fonksiyonun yani integralin içine girerse, integralin içine girdi gördüğünüz gibi. Bu AB aralığındaki fonksiyon integralin mutlak değeri küçük eşittir. Buradaki mutlak değerli fonksiyonun integralinden diyebiliriz. Bunu da aslında bu özellik hani test sorularında çok sıklıkla gelmiyor. Fakat bazı kanıtlama sorularında gerçekten yardımcı oluyor. İşte şu fonksiyonun şundan küçük olduğunu, yani üst sınırının bu olduğunu gösteriniz gibi gibi. Şimdi yukarıdaki özelliklerin hepsini tam kullanamayacağız ama çoğunu kullanacağımız bir örnek verelim. Sıfırdan pi bölü 4'e burada yazılan fonksiyonun integralinin değerini soruyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, burada yazılan bir belirsiz integral olsaydı bu bir fonksiyon ailesi belirtirdi. Fakat burada yazılan şey bir belirli integral, belirli integralin sonucu bir reel sayı çıkmak zorunda. Yani burada yazılan şeyin sonucu bir sayı olacak. Şimdi şöyle diyelim. İntegral sıfırdan pi bölü 4'e. Bizim yapacağımız işlem şunu. Şöyle şunu biraz ileri alayım. İse dedim. Şimdi lineerliği kullanacağım. Kullanayım. 2x dx artı hepsini bu şekilde ayırabilirim. Eksi 5 çarpı sinüs x artı sıfırdan pi bölü 4'e. Şurada şuraya 1 artı 2 gibi yazdığımı düşünürseniz 3'ü Tanjant kare x artı 1 dx, dx unutmuşuz. Artı geriye ne kaldı? 3'ü parçaladıydım 2 diye. 0'dan pi bölü 4'e 2 çarpı dx. Şimdi şunu da yapabilirim. İse dedim. Ne yapıyordum ben? X dışındaki bütün vatandaşları dışarı atabilirim. 2 dışarı geldi. Dışarı atmasanız da olur, atsanız da olur. Atalım biz. Eksi 5'i dışarı atalım. 0'dan pi bölü 4'e sinüs x dx artı, burada dışarı atacağımız bir şey yok. 0'dan pi bölü 4'e tanjant kare x artı 1 dx artı 2 dışarı çıktı. 0'dan pi bölü 4'e dx. Şimdi belirli integral hesaplayacağım. Nasıl hesaplayacağım? 2 çarpı. Şimdi içerideki fonksiyonun sen ilkelini biliyor musun? Biliyorsun, x kare bölü 2. O zaman şu şekilde hesaplanır. X kare bölü 2 sınırlarımız 0'dan pi bölü 4'e. Eksi 5 çarpı buradaki fonksiyonun ilkelini biliyor musun? Biliyorsun. Buradaki fonksiyonun ilkeli ne? Eksi kosinüs x. Nereden nereye? 0'dan pi bölü 4'e. Artı buradaki fonksiyonun ilkelini biliyor musun? Bu fonksiyon ben tanjantın türevi buradaki fonksiyon. O zaman buradaki fonksiyon ilkeli tanjant x. 0'dan pi bölü 4'e artı 2 çarpı buradaki fonksiyon ilkeli x'tir. Aslında buraya 1 yazsak da olurdu. 0'dan pi bölü 4'e şeklinde söyleyebiliyoruz. Buradaki 2 ile buradaki 2'yi sadeleştirelim. Şöyle yukarı yazacağım sonucu. Yer kalmadı. 0 yazarsak 0 oluyor. Pi bölü 4 yazarsak pi kare bölü 4 kere 4'ten 16. Eksi 5 çarpı kosinüs pi bölü 4. Eksi kosinüs pi bölü 4. Buradaki eksi dışarı alırsak artı olur. Kosinüs kök 2 bölü 2 eksi 0. Tanjant pi bölü 4 1. Tanjant 0 0 artı 2 çarpı pi bölü 4 eksi 0. Yani sonucu pek önemli değil ama yani tabii şöyle bir hesaplayalım. Ne gelecek? Yani bunu kafadan rastgele yazdığım için sonuç böyle geldi. Normalde daha sade sonuçlar gelebilir. Şuradan artı birimiz var. Artı pi bölü 2. Yani buradaki integralin sonucu gördüğünüz gibi bir reel sayı çıktı. Yani burada aslında yaptığımız işlem şu. Ne yaptık önce? Bunları ayrı ayrı integrallerde yazdık. Bundan sonra Her birinin ilkel fonksiyonu bulduk. Her birinin ilkel fonksiyonu bulduktan sonra şurada gösterelim. Her birinin ilkel fonksiyonu bulduktan sonra ne yaptık? Aslında burada uyguladığımız şey integral hesabın temel teoremi, ikinci temel teoremi. Önce üst sınırı yerine yazdım, eksi sonra alt sınırı yerine yazdım. Buradaki fonksiyon için de aynı şey geçerli. Buradaki fonksiyon için de, buradaki fonksiyon için de. Hepsini yazdım. Aradaki işaretleri kullandım ve sorumu bitirmiş oldum. Bu videomuz bu kadardı. Önemli özellikler var. İleriki videoda görüşmek üzere.